Belediye Başkanları Birliği tarafından yılın en beğenilen belediye başkanı seçiliyor. İki aşama halinde gerçekleştirilecek oylamanın ilk aşamasında 1 Ocak'la 31 Ocak 2018 tarihleri arasında kendi bölgesinde birinci seçilen belediye başkanları daha sonra ikinci aşamada Türkiye birinciliği için yarışacak. 1 Şubat 15 Şubat 2018 tarihleri arasında ise Türkiye birinciliği için gerçekleştirilecek oylamada sıralamaya giren başkanlar 3 Ocak 2018 tarihinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla gerçekleştirilecek törende ödüllerini alacak. En beğenilen Büyükşehir Belediye Başkanı, en beğenilen İl Belediye Başkanı, en beğenilen Metropol İlçe Belediye Başkanı, en beğenilen İlçe Başkanı ve en beğenilen Belde Başkanı olmak üzere toplam 5 kategoride gerçekleştirilecek yarışmada Düzce Belediye Başkanı Dursun Ay, Beyköy Belediye Başkanı Osman Kılıç, Boğaziçi Belediye Başkanı İbrahim Ercan, Kaynaşlı Belediye Başkanı Erol Bayraktar, Akçakoca Belediye Başkanı Cüneyt Yemenici, Yığılca Belediye Başkanı Muzaffer Yiğit, Gölyaka Belediye Başkanı Bekir Akbulut, Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, Cumayeri Belediye Başkanı Recep Tuna, Gümüşova Belediye Başkanı Ahmet Azap için oy kullanılacak. En beğenilen belediye başkanını seçmek için Belediye Başkanları Birliği'nin resmi sitesi olan www.baskanlarodul.com linkinden oy kullanılabilecek.